Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Tren Gelir Hoş Gelir isimli e, türkümüzü çalışacağız. En basit haliyle öğretmeye çalışacağım. Hemen ilk ölçüyü bir solfejleyeyim sizlere. Birinci ölçüde re, re, la, la. Tekrar alıyorum. Re, re, la, la. La'larımız orta telde. Alıyoruz. üç, dört. Re, re, la, la. üç, dört. Re, re, la, la. üç, dört. Re, re, la, la. İkinci ölçüye geçiyorum. Şöyle gidiyor. Re, re, la. Sondaki la biraz uzun. İkilik nota çünkü. Şöyle oluyor solfejimiz bağlamayla. üç, dört. Re, re, la. üç, dört. Re, re, la. üç, dört. Re, re, la. Bir ve ikinci ölçüyü birleştirdiğimizde re, re, la, la, re, re, la. Hazır. üç, dört. Re, re, la, la, re, re, la. üç, dört. Re, re, la, la, re, re, la. Üçüncü ölçümüz iki tane ikilik notadan oluşuyor. Do, re. Sazımızı alıyorum. üç, dört. Do, re. üç, dört. Do, re. üç, dört. Do, re. bir, iki ve üçüncü ölçüleri birleştiriyorum. üç, dört. Re, re, la, la, re, re, la, do, re. Tekrardan alıyorum. üç, dört. Re, re, la, la, re, re, la, do, re.
Dördüncü ölçümüze geçiyorum. Do, si, la. Do, si, la. üç, dört. Do, si, la. üç, dört. Do, si, la. üç, dört. Do, si, la. bir, iki, üç ve dördüncü ölçüleri birleştiriyorum. Re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, si, la. Tekrar alıyorum. üç, dört. Re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, si, la. Beşinci ölçümüz do, do, la, la. üç, dört. Do, do, la, la. üç, dört. Do, do, la, la. üç, dört. Do, do, la, la. Altıncı ölçüye geçtim. Do, do, si. üç, dört. Do, do, si. üç, dört. Do, do, si. Si'lerimiz bemol iki. Hazır. üç, dört. Do, do, si. beş ve altıyı birleştiriyorum. Do, do, la, la, do, do, si. üç, dört. Do, do, la, la, do, do, si. üç, dört. Do, do, la, la, do, do, si. Yedinci ölçüye geçiyorum. Do, re, si, do. üç, dört. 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 Do, re, si, do. beş, altı ve yedinci ölçüleri birleştiriyorum. üç, dört. Do, do, la, la, do, do, si, do, re, si, do. üç, dört. Do, do, la, la, do, do, si, do, re, si, do. Son olarak sekizinci ölçümüzde si, la, la, si, la, la. üç, dört, si, pardon, üç, dört, si, la, la, üç, dört, si, la, la, üç, dört, si, la, la. Şimdi en baştan bir solfejliyorum parçayı sizlere. üç, dört. Re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, si, la, do, do, la, la, do, do, si, do, re, si, do, si, la, la, re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, si, la, do, do, la, la, do, do, si, do, re, si, do, si, la, la. Röpriz olduğu için iki kez solfejledim. Şimdi tekrardan bağlamamızda yavaş bir şekilde en baştan en sona kadar çalalım. Hazır. üç, dört. Re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, si, la, do, do, la, la, do, do, si, do, re, si, do, si, la, la, re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, si, la, do, do, la, la, do, do, si, do, re, si, do, si, la, la, re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, si, la, do, do, la, la, do, do, si, do, re, si, do, si, la, la, re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, si, la, do, do, la, la, do, do, si, do, re, si, do, si, la, la.
Parçamız bu şekilde. Videonun ilk baştaki kısmını sıkı bir şekilde çalışın. Daha sonrasında bu videonun sonundaki çaldığım bölümleri benimle birlikte eşlikli çalmaya e, gayret edin. O zaman verimli bir çalışma yapmış olacaksınız. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.